Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Aynurun Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı bir pasta yapacağım. Bunun için malzemelerim beş altı adet elmamı soydum, rendeledim. üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı tarçınım, bir litre sütüm, vanilyam bir paket, yarım çay bardağından biraz fazla toz şekerim, yarım su bardağı fındık içi veya ceviz içi, bir su bardağı tekrar e, pudingim için toz şekere ihtiyacım var. Şimdi elmalarımı tencereme alıp kavurma işlemine başlıyorum. Tencereme aldığım elmalarımı kavurmaya başlıyorum. Toz şekerimi ekliyorum. Birlikte kavuracağım. Elmalar suyunu bırakıp tekrar çekinceye kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Bu şekilde biraz ocağımın altını ateşi yapayım. Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi ocaktan alacağım. Biraz ılındıracağım. Kapatıyorum altını. Evet, elmam ılınırken ben de muhallebimi yapayım. Unumu, nişastamı ve şekerimi önce bir bardak su kadar, bir bardak sütle şöyle bir homojen hale getiriyorum. Topaklanma olmaması için bu şekilde iyice eziyorum. Daha sonra kalan sütümü ekliyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum.
Evet. Şimdi içerisine ben petibör ekliyorum. Şöyle elimle kırarak. İstediğiniz bisküvi kullanabilirsiniz. Yulaflı bisküvi de yapabilirsiniz. Öyle de çok farklı oluyor. Değişik bir tat. Şu şekilde kırıyorum. Ne çok iri ne de çok toz halinde olacak şekilde tarçınımı ve cevizimi içerisine ekliyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Yoğurma işlemine başladığımda e, böyle ele yapışacak, yapışmayacak derecede olana kadar bisküvimi ekleyeceğim. Yaklaşık olarak iki üç paket bisküvi gidiyor. Malzeme listenizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde. Zaten yoğurunca ufalanacak bunlar iyice. Hamurlaşacak. Evet. Yoğurdukça ona göre bisküvimizi ekleyebiliriz. Şu şekilde. Daha bisküvi istiyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde ekleyerek şekil alacak şekle geldiğinde tekrar geleceğim. Evet, muhallebimiz pişti. Göz göz oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakıyorum. Sürekli karıştırıyorum ki üzeri kabuk tutmasın. Biraz ılıdıktan sonra bir kaşık tereyağı ve vanilyayı ekleyeceğim. Evet. Altını kapatıyoruz. Evet, biraz ılındırdığımız muhallebimize bir kaşık tereyağı ve vanilyamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Eriyene kadar.
Onun sıcaklığıyla yağımız eriyecektir. Şu şekilde. Evet. Şimdi bunu kaldırıyorum ve tepsimin alt tabanını oluşturmak için elmalarımı dizeceğim. Evet, şimdi e, şekil vereceğim. Bunun için ben yanıma bir kase su aldım. Şöyle elimin ortasını çok hafif ıslatıyorum ve parçalardan alıyorum. Şu şekilde şekil veriyorum. Cevizli, tarçınlı, bisküvili harcımızdan. Bu biraz büyükçe oldu. Onu küçültelim. Evet, tepsime dizdim. Şekilleri vererek ilk önce bunların üzerine alarak muhallebimi dağıtıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi muhallebim pürüzsüz bir şekilde oldu. Sürekli karıştırıp başında durmanız gerekiyor. Yoksa pürüzsüzlüğü olmaz. Evet, bu şekilde dağıtıyorum. Şekli istediğiniz gibi verebilirsiniz. Şöyle sonunculara da döküyorum.
Evet, kalan muhallebimi aralarına bu şekilde gezdiriyorum. Bir kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Mutlaka denemelisiniz. Harika bir tadı var. Evet. Süsleme olarak ben Hindistan cevizi kullanacağım. Antep fıstığı da yapabilirsiniz. Fındık, ceviz, hangisiyle süslemek isterseniz bu şekilde. Hindistan cevizinin yakışacağını da düşündüğüm için ben Hindistan cevizi kullandım. Evet, tatlımı tamamladım. iki üç saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Sonra servis için tekrar geleceğim. Evet, tatlımız üç saat dinlendikten sonra şimdi servisini yapacağım. Şu şekilde dilimleri ayırıyorum. Evet. Şöyle. Şu şekilde görün istiyorum.
Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beni buraya kadar izleyip bana e, yorumları ve beğenileri attığınız için çok teşekkür ederim. Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.